Arkadaşlar bugün bunları yerleştireceğiz. Evet, şunu buraya bırakayım. Bunu da benim odaya koyacağım. Kedim orada boğuluyor şu an galiba. Miau. Neredesin kediciğim? Kedicim bir yerlerde kaldı. Evet kedicim, kedicim neredesin? Burada mısın? Miau, miau. Burada mısın kediciğim? Burada mı? Hayır. Evet, burayı epey bir dağıttım ben. Affedersiniz. Evet kediciğim. Kedicim de burada dursun. Beni neden e, kutunun en sonunda bıraktın diyor. Çünkü ilk önce seni aldık. Evet hızlıca şimdi bunları yerleştirelim. Bu, bu mutfağı bildiğiniz gibi şurasına. Bu ikisi, bir tanesi buraya. Bir tanesi de nerede dursun? Bu burada dursun. Ya da şunları bir yere koyalım. Şuraya koyalım da. Bunu buraya koyalım. Evet, güzel oldu. Evet. Şimdi bunu nereye koysak? Bunu buraya koyalım. Buraya güzel uyuyor. Uyuyor. Evet, bunlar böyle arkaları gördüğünüz gibi. Bunları şöyle koyabiliriz. Evet, buraya yakışıyorlar. En çok buraya bir şey yerleştirdim. Tamam tamam, senin, senin şeyin burada. Evet, onunki burada. Kedimin. Beni göremiyorsunuz. Evet, burada. Şimdi kedi. Meow. Efendim diyor. Zaten anlamışsınızdır. Efendim dediğimi ama anlamamış olabilirsiniz de. Şunu eşyalarını buraya koyacağım. Evet, neyse şimdi şunlar. Evet, epey bir şey var. Mutfak çok dolu zaten. Keşke almasaydım bir şey mutfağa. Ama işte aldım. Limon var. Şuraya alta. Altta da biraz bir şey var. Bakalım. Uf. Aa, bunları ben ne yaptım? Keşke buraya koymasaydım. Buraya koyunca bir şeyler oluyor çünkü o yüzden. Şu an burada bir şey var. Şunu çözemedim. Çünkü mont var. Evet, bunları da nereye koyalım? Buraya koyalım yine. Şuraya koyuyorum, dolduruyorum.
Ay, fotoğraf çektim yanlışlıkla. Bu ne ya? Şunu çöpe at çöpe. Evet, bu üstmüş. Yani evet, sen bunu oyna kediciğim, evet. Bu ne? E bu ne? Nesin sen? Tarak. Kediciğim bu tarağı da. Miyav. Her şeyi de bana koydunuz diyor. Evet, bir tane daha şeyin. Miyav miyav. Evet, bunu atabiliriz. Bunu da atabiliriz. Atamadım bunu. Bunu da şuraya koyacağım. Tabii nereye koyacağımı bilirsiniz. Bunu ama bunu. Evet, buraya açtık. Birazcık şu tarafa çıkayım. Evet. Şimdi şöyle. Ah, güneş kremi koyulur mu hiç oraya? Evet, orası çok doldu. Evet, şimdi bu. Şuraya dökülürse çok kötü olur. Onu unutmayın. İçeyim ben şunu. Harikaydı. Evet, orada bir şey aramaya çalışırsam çok fena arayacağım. Kötü arayacağım yani. Ay, iki tane limon var daha. E, kafam, kafamda limon ne işi var? Evet, şu şapkayı bir çıkarayım. Evet, şapkasız da güzelimdir. Ama güzel olmaya da bildim. Şimdi şöyle koyalım. Evet, mumlar açılıyor. Yanıyor. Şimdi bunu buraya koyacağız. Akşam oldu. Akşam oldu. Daha bu var. Evet. Evet, daha şu var bunlar. Üf. Ben buraları çok az şey almışım ya. En çok mutfağa almışım ben bir şey. Bunu da şuraya koyalım bari. Burada çok şey yok yani. Şimdi buraya koyacağız zaten. Bunu da buraya. E şunu da oraya. Evet, epey bir mont almışım. Yazın ne yapacağım acaba? Evet, elbisem var. Elbise giyeyim mi? Giyeyim. Giydim. Şunu şöyle yapalım. Evet. Makyaj. Evet. Bunlar şurada kalsınlar. Gördüğünüz gibi, görmediğiniz gibi. Görmediğiniz gibi. Evet. Şimdi bu da burada kalsın.
E, öcü oldum. Öcü oldum ya ben. Öcü. Huu. Neyse. Öcülüğü bir bırakalım. Daha banyoya gideceğiz. Evet.